Herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Çok zahmetli biraz. Peynirli su böreğin yapımına başlayalım. Hamurumuz için 6 tane yumurta ekledim. Yumurtalar büyük boy ise 5 tane kırabilirsiniz. Yeterli olacaktır. Bir tatlı kaşığı tuz var. Burada 3 su bardağı un var. Ayrı bir su bardağı da ayırdım. Yetmediği takdirde ilave edeceğim. Kontrollü bir şekilde. Evet. Yumurtalarımızı güzelce bir çırpalım. Bir tatlı kaşığı, yani silme tatlı kaşığı diyebiliriz. 1,5 çay kaşığı, çay kaşığına ilave denk geliyor. Güzelce bir karıştıralım. Güzelce karıştırdıktan sonra bunu yavaş yavaş ilave ediyorum. Hem karıştırıyorum. Azar azar kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Ve 3 su bardağı, evet. 3 su bardağı unu hepsini ilave ettim ve elimle yoğurmaya başladım arkadaşlar. Sanki yetmeyecek gibi. Hamurun kıvam almasını sağlıyorum ama elimize yapışabiliyor. Sorun değil. Normaldir. Bir su bardağı ayırdım un, onu da ekliyorum. Hepsi tam yeterli gelecektir. Sonra tezgaha alıp yoğuracağım. Hamur ne çok sert ne çok yumuşak olacak. Biraz böyle yoğuracağım. Hamuru tezgaha alıyorum. Çok az bir şey bir un serpiştiriyorum. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak, dinlendirirsek yufkalarımız o kadar güzel açılır. Böreğimiz o kadar lezzetli olur. Evet, hamurumuz kıvam almaya başladı. Çok güzel bir hamur oldu.
Yapışması normaldir arkadaşlar. Sıkılmanızı istemiyorum. Videomu izlemeniz için. Kıvam alana kadar yoğurdum. İşte hamurumuz bu şekilde. Şimdi hiç yapışmıyor ama yoğururken tabi biraz yapışabiliyor. Biraz zorluyor. İçinde süt, yoğurt ya da yağ olmadığı için direkt yumurtayla yoğurduğum için tabi yapışıyor. Yoğururken biraz bizi zorluyor. Evet arkadaşlar. Şimdi <clears throat> hamurlarımı yoğurdum. Ortadan ikiye bölüyorum. 8 eşit bezeye ayarlayacağım arkadaşlar. Hepsini eşitleyeceğim. Hepsini eşitleyeceğim. Bazıları şu kenardakiler küçük oldu. Siz de elinizi una batırarak yapabilirsiniz ama una gerek yok şu anda. Gayet kıvamı çok güzel oldu. Hemen eşit bir şekilde bezelerimi ayarladım. Boyutu bu şekilde arkadaşlar. Sizi daha fazla bekletmek istemiyorum. Ve 15 dakika bekleteceğim. En fazla 20 dakika. Yarım saat de bekletebilirsiniz. Hamurumuzun dinlenmesi için, yufkaların daha güzel açılması için ben biraz bekleyeceğim. Beklemesi gerekiyor zaten. Dinlenen hamur her zaman çok güzel, sonucu lezzetli oluyor. Üzerine bir poşet geçiriyorum. Dinlendirmeye alıyorum.
Hamurumuz dinlendi arkadaşlar. Ben öncelikle 4 tane 4 bezeyi üst üste açacağım tabak büyüklüğünde. Ve aralarına nişasta katarak bir su bardağı nişasta ve bir su bardağı un ilave ettim ve karıştırdım. Başlayalım. Tabak büyüklüğünde açacağım. Sonra oklavayla büyüteceğim. Kenara alıyorum. Diğer bezeme geçiyorum. Nişastalı un karışımını her tarafına yediriyorum. Şimdi biraz küçük olmuş. Evet, geldi. Üçüncü bezeme geçiyorum. Nasılsa kaynayacak yufkalarımız. O zaman nişastalı un karışımı hiç üzerinde kalmayacak. Bunu siz de biliyorsunuz. Ama çok güzel olmuş hamurum. 4 tane bezeyi üst üste bıraktım. Biraz böyle baskı uygulayarak hani her tarafı eşit olması şekilde açmaya çalışıyorum. İsterseniz 8 tane bezeyi de üst üste açabilirsiniz. Ben böyle tercih ediyorum.
Eşit olsun diye biraz böyle merdaneyi kenarlarına, içten kenarlarına doğru gezdiriyorum. Yani yufka eşit olsun kalınlığı. Diğer tarafını da çeviriyorum ki her iki tarafı da eşit olsun arkadaşlar. Bir yandan da suyumu hazırlıyorum, sıcak suyumu. Evet, kenara aldım. Şimdi bu oklavayla açmaya çalışacağım. Tabağa alıyorum arkadaşlar. Evet, yufkamı açmaya devam ediyorum. Hepsi eşit olsun diye. Yufka çok ince olmasına gerek yok. Galiba yeterli diye düşünüyorum. Evet, yufkamı bir sofra bezinin üstüne alıyorum. Biraz böyle çırpıyorum unu gitsin diye. Evet, diğer bezime geçiyorum. Evet, ikinci yufkamı da açtım. Gördüğünüz gibi sofra bezinin üstüne tekrar dinlenmeye bırakıyorum. Üçüncü yufkama geçiyorum. Sizi de bıktırmak istemiyorum. Hemen usanmadan izlemeniz için. Ama mutfağım biraz dar olduğu için biraz zorlanıyorum. Ve mutfak masam yüzeyi biraz kaygan olduğu için biraz zorlanıyorum açmakta.
Ama hamurum çok güzel açılıyor dinlendiği için. Şu kenarlarına da baskı uygulayarak eşit olsun diye onu da dikkate almanızı isterim. Son yufkamı yapıyorum. Açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kalan 4 bezeyi de yine merdane eşliğinde açıyorum arkadaşlar. Nişasta un karışımı serpiştirerek açmaya çalışıyorum. Diğer bezeme geçiyorum. <clears throat> İsterseniz tek tek de açabilirsiniz. Ben öyle de yapıyorum. Ama bu sefer bu şekilde. Zaten bizim memleketlerde hep bezeler birlikte açılır. Tek tek yufkayı üzerinden tek tek alınır ve tepsilere dizilir. Son bezeyi de açmaya çalışıyorum merdaneyle. Sonra diğer yufkalarım bu arada dinleniyor. Bunları açana kadar biraz merdaneyle Her tarafını eşit şekilde ayarlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Diğer yüzünü çevirdim. Diğer yüzünü de eşit şekilde açmaya çalışıyorum. Merdane yardımıyla. Evet, şimdi yufkalarımı tek tek oklava yardımıyla açacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yufkalarım burada. Şimdi kaynamaya başlayacak. Bırakacağım. Evet arkadaşlar. 200 gram kadar tereyağı ve 1 çay bardağı sıvı yağ karışımı ayarladım. Bu tepsimde ayarlamak istiyorum. Pişireceğim ben. Ve tepsinin her tarafını yağlıyorum tereyağı karışımından. Dilerseniz sadece tereyağı kullanabilirsiniz. Evet, şimdi bir yemek böyle bir tatlı kaşığı ya da 2 tatlı kaşığı tuz ekledim. Bir yemek kaşığı da yağ ekledim arkadaşlar. Uygun bir tencerem olmadığı için bir tencereye bıraktım. Evet, kaynamış oldu suyun içine yufkaları bırakıyorum. Böyle bir iki taşım kaynadıktan sonra soğuk suya atacağım. Çok fazla kaynatmamaya özen gösterin. Ay, tek birden alamadım arkadaşlar. Ay. Tabii büyük kevgir olmadığı için. Evet, böyle elimizden biraz sıkıyoruz. Yufkalarımız yırtılıyorsa sorun değil.
Evet, ilk yufkamızı yapmaya başladık. Sermeye başladık. Tereyağı karışımını biraz tereyağı karışımını hemen böyle gezdirmeye çalışıyorum. İkinci yufkama geçtim. Bir iki taşım kaynayınca alacağım. Evet, dördüncü yufkamı da haşladım. Suyunu sıkıyorum soğuk suda ve suyunu değiştirdim arkadaşlar. Yufka yırtılabilir, hiç sorun değil. Şimdi peynirli harcını bırakacağım. Ama yine tereyağı karışımını gezdiriyorum. Evet. 500 gram salamura peyniri önceden suya bıraktım. Suda beklettim. Sonra elimle ufaladım ve maydanoz. Harcını bırakıyoruz. Dileyen kavrulmuş kıymayla da yapabilir. Ben bugün bunu peynirle çok da aşırı peynirli olmasın. Orta kararda, yani tepsim küçük olduğu için yani şu kadar, gördüğünüz gibi bu kadar peynir arttı. Elimle böyle birazcık gezdireceğim. Ama tepsim küçük. Böyle börek için bir tepsi almayı düşünüyorum.
Olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi de bekliyorum. Çok sevgili arkadaşlarım. Evet, geri kalan yufkalarımı da haşlayıp suya atıp üzerine bırakacağım. Sizi de çok bekletmek istemiyorum. Uzun yapmak istemiyorum. İzlemeniz için. Son yufkayı da serpiştiriyorum. Üzerine serdim. Kenarlarına böyle katlamaya çalışıyorum. Evet, son kalan tereyağlı karışımı da üstüne sürüyorum arkadaşlar. Dileyen az yağlı seviyorsanız 150 gram yağ, tereyağı yeterli. Yarım çay bardağı sıvı yağ yeterli ama ben bir çay bardağı sıvı yağ koydum. 200 gram da tereyağı erittim. Biz biraz tereyağlı seviyoruz. Evet, ben peynir su böreğimiz pişmeye hazırdır ama fırında yapmayacağım. Ocakta pişirmeye çalışacağım. İnşallah güzel olur, lezzetli olur. Hep fırında yapıyordum. Denemeye çalışacağım. Hep birlikte izleyelim. Evet, böreğimi artık pişirmeye hazır. Başlayabilirim. Ocağımın üzerinde pişirmeye başlayabilirim. Biraz sabır işi. Fırına da atabilirsiniz. Yağ dökerek çevire çevire böyle pişirmeye çalışacağım arkadaşlar. Her tarafı eşit şekilde. Biraz zahmetli olsa da sabır işi. Severek yapıyoruz tabii. Çevirmeye kontrol etmem gerekiyor. Her yere eşit şekilde güzel pişmesi için kontrolünü sağlamalıyız arkadaşlar. Ama gerçekten sonuçta lezzete değiyor. Ben bu işi severek yapıyorum, sabırla yapıyorum. Yemek işi, sabır işi, severek yapılır. Mutfak işi daha doğrusu diyelim. Su böreği tepsinin her yerinin eşit olması şeklinde çevire çevire arkadaşlar. Özellikle kenar kısımlarının daha güzel pişmeye dikkat etmem gerekiyor. Bu şekilde birazdan bakacağım. Pişip pişmediğini kontrol edeceğim arkadaşlar. Hep birlikte izliyoruz.
Evet, börek pişmiştir. Şimdi diğer yüzünü çevireceğim. Aynen. <laughs> Diğer yüzünü çevirdim. Gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar nar gibi kızardı. Yine çevire çevire kenarından pişmesi için böyle ortadan kenara doğru çevire çevire yine pişirmeye devam ediyorum arkadaşlar. Kapağım olmadığı için böyle bir tepsi kapatıyorum. Biraz pişmesini sağlayacağım. Evet, böreğim pişmiştir. Evet, böreğim pişmiştir. Şimdi dinlenmeye bırakıyorum. Üzerine böyle bir fırın ızgarasını bırakacağım. Hani yumuşak kalmasını istiyorsanız ben üzerine sofra beziyle kapatmak istiyorum. Biraz dinlensin, daha yumuşak olur. Şimdiden denemek isteyenlere afiyet olsun. Hoşça kalın efendim.